Merhaba arkadaşlar, ben NurGüL. Kanalıma ve mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün çok pratik bir tarifle sizlere geldim arkadaşlar. Kesinlikle bu yöntemi denemelisiniz. Lahanayı haşlamadan saracağız ve inanılmaz kolay oluyor. Daha bir yumuşacık, daha bir incecik sarmaları oluyor. Bu yöntemi kesinlikle deneyin derim. Evet, lahanayı haşlamadan yapıyoruz. Nasıl yapıyoruz arkadaşlar? Marketten aldığım lahanayı bu şekilde derin dondurucuya kaldırdım. Bu lahanamı arkadaşlar ben yaklaşık kışın almıştım. 3 ay kadar falan oluyor. Kışın derin dondurucuya atmıştım. Bir türlü fırsatım olmadı. Ve dün çıkartıp yapmak istedim. Yapmışken de bu pratik yöntemi sizlerle de ayrıca paylaşmak istedim. Akşama hazırlamak için derin dondurucuya attığım lahanamı sabahleyin erkenden çıkarttım. Kıymamla birlikte bu şekilde 5-6 saat oda sıcaklığında kendi kendine çözülmeye bıraktım. Lahanayı hiç haşlamadan kendi kendine çözüldü ve bu şekilde sarmalık için hazır hale geldi. Evet, sarmamızın iç harcı için yaklaşık 300-400 gram arası kıyma kullandım. 3 çay bardak pirinç, 1 tane soğan. Pirinci arkadaşlar bir 15 dakika kadar ılık suda biraz tuz ile birlikte beklettim. Nişastasını yıkadım. Süzdüm. 1 çay bardak zeytinyağı, yaklaşık 1 çay bardak su, 1 yemek kaşığı biber salçası, 1-1,5 yemek kaşığı domates salçası, tuz, karabiber, kırmızı toz biber, acı seviyorsanız pul biber, biraz nar ekşisi, nane kurusu, varsa taze de kullanabilirsiniz. Bir küçük tutam maydanoz ve dereotu. Hepsini ekleyip güzelce iç harcını karıştırdım. Evet, iç harcım hazır olduktan sonra lahanamın ters çevirip bıçakla baş kısmından bu şekilde kestim. Yaklaşık 5-6 saat kadar çözdürmeye bırakmıştım ben arkadaşlar. Sizler dilerseniz bir gece önceden çıkartıp o şekilde çözdürün. Çünkü diplere doğru birazcık daha donluğunu hissettim. Görüyorsunuz burada da. Daha sonra onlar da çok kısa bir sürede zaten odanın sıcaklığıyla birlikte, elimin ısısıyla birlikte çözülmüş oldular.
Evet, lahanamızı sarmak için ortasındaki o damarı kesiyoruz. Ortadan ikiye kestim. Sizler eğer çok küçük lahana sarması seviyorsanız daha da küçük sarabilirsiniz. Ben biraz abarttım. İç harcını da fazla koydum ve kalınca sarmalarım oldu. Evet, sarmayı sararken iç harcımızı koyuyoruz, büküyoruz ve kenarlarına da bu şekilde parmağımızı bastırarak kapatıyoruz. Bu şekilde de iç harcı dışına çıkmamış oluyor. Sevgili takipçilerim, eğer beni buraya kadar izlediyseniz sizlerden de küçük bir ricada bulunmak istiyorum. Bu tarz videolu paylaşımlarımın devamı için kanalımda lütfen kendinizi bir şekilde gösterin. Yorumlarınızla, beğenilerinizle, paylaşımlarınızla bana destek verin. Sizlerin pozitif enerjiniz ve desteğiniz beni yeni videolar hazırlamam için teşvik ediyor. Şimdiden vereceğiniz desteklerden dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Eğer hala kanalıma abone değilseniz hemen şimdi kanalıma abone olarak zil sesini açarak yeni paylaşacağım videolarımı yakından takip edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, küçük bir ricadan sonra tarifimize devam ediyoruz. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde lahana sarmamı tamamladım. Evet arkadaşlar, ben iç harcını fazla kullandığım için haliyle sarmalarım biraz irice oluyorlar. Dediğim gibi siz iç harcını az kullanın ve ince ince sarmalar elde edersiniz. İlk defa bu kadar ince sarma saracaksınız, emin olun. Çünkü yaprak ne kadar kalın olsa bile derin dondurucuya atıp çıkardıktan sonra bütün suyunu salmış oluyor ve acayip yumuşamış oluyor. Evet, sarmalarımı bu şekilde iki değişik şekilde sardım. Tenceremin tabanına kenarından ortasından çıkardığım o damarları yerleştirdim. Ama bunu mutlaka yapın arkadaşlar. Çünkü lahanamız belli bir süre kaynayacağı için dip tutma riski vardır. O riski engellemek için bu şekilde tabanına yaprakları koyalım. Artan yaprakları, fazla yaprakları ve sardığımız sarmalarımızı da tenceremizin tabanına yerleştirelim.
Sarmalarımı tencereye yerleştirdikten sonra sosunu hazırladım. Sosu için yaklaşık yarım yemek kaşığı domates salçası, 2 çay kaşığı kadar tuz, yaklaşık 1,5 su bardağı su ekleyip karıştırdım. Ve sosumuza biraz da zeytinyağı ekleyelim. Ve elde ettiğimiz sosumuzu tenceremize sarmalarımızın üzerine dökelim. Yaklaşık 2 kaşık kadar da tereyağını küçük parçalara keselim. Üzerine de kalkmaması için varsa sarma kapağı kullanın. Yoksa benim gibi tencereye sığacak küçük bir pasta tabağını ters çevirip kapatın. Üzerine de başka bir tası koyup su doldurun. Ağırlık yapması için. Kapağı da hafif yarım kapatarak sarmalarımız yumuşayana kadar pişirelim. Yaklaşık bir 30-45 dakika arası pişiyor arkadaşlar. Kontrol edelim. Tamamıyla pirinçler piştikten sonra, lahanamız yumuşadıktan sonra tenceremizi ocaktan alalım ve servis tabağımıza çıkartalım. Yoğurt eşliğinde sumakla birlikte afiyetle yiyelim. Ayrıca bu fikri arkadaşım Safiye'nin sayfasında gördüm. Ondan bana fikir oldu. Ben de denemek istedim. Gerçekten işe yarıyor arkadaşlar. Ben de sizlere tavsiye ediyorum. Çok pratik bir yöntem. Mutlaka deneyin derim ve ben artık bundan sonra lahana sarmamı bu şekilde saracağım. Önce derin dondurucuya atacağım. Dondurduktan sonra saracağım vakit çıkartıp çözdüreceğim. Haşlamadan, lahanayı hiç haşlamadan bu şekilde saracağım. Çok pratik oluyor. Ben servis tabağıma lahanalarımı çıkarttım. Üzerine bir miktar yoğurt koydum. Ve lahana sumakla yenilir. İnanılmaz lezzetli oluyor çünkü sumak çok lezzet veriyor lahanaya. Ben bu şekilde çok seviyorum. Tabii zevkler ve renkler tartışılmaz. Sizler dilerseniz eklemeyebilirsiniz. Fesleğen yaprakları ile birlikte tabağımı dekore edip sunum yaptım.
Evet, bugünlük bu kadardı. Bir yayınımızın daha sonuna geldik. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Yaptıktan sonra yorumlarınızı lütfen bizimle paylaşın. Yapacak olanlara da tavsiyede bulunmuş olursunuz. Bir başka yayında görüşmek üzere efendim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.